Bir taraftan Amerika ile Çin arasındaki işte ticaret savaşlarının nasıl teknoloji alanında yaygınlaştığını, orada odaklandığını takip ediyoruz. Burada işte Huawei firmasının durumunu çok tartıştık, tartışmaya devam ediyoruz. Yani teknoloji bir yandan aslında hızla gelişip günlük hayatımızı, ekonomik hayatı olumlu yönde etkilerken bir yandan da aslında ülkeler arasındaki jeopolitik rekabetinde önemli bir unsur haline gelmiş durumda. Şimdi geçtiğimiz günlerdeki bir gelişme aslında bunun çok farklı bir boyutu olabileceğini de gösterdi. Şu oldu, Amerikan hükümeti Google firmasına, daha doğrusu işte Google arama motorunun sahibi olan Alphabet firmasına bir dava açtı, bir yasal süreç başlattı. Burada firmanın rekabet kanunlarını ihlal ettiği, bu alanda tekelleştiği, yani internet aramaları, arama motorları ve tabii ki çevrimiçi reklamlar konusunda bir tekelleşme yoluna gittiği yönünde bir suçlamayla yasal süreç başlattı. Google tabii şu anda dünyadaki arama motorlarının %90'ı Google kontrolünde. Bütün dünyadaki bütün aramaların hani %90'ı Google üzerinden yapılıyor. Burada hani söylenen şey şu, bu hakimiyetini Alphabet şirketi, Google'ın sahibi olan şirket, rakiplerini bastırmak, rakiplerini elimine etmek ve burada hani tüketicinin de aleyhine olan bir durum yaratmak için kullanmakla suçlanıyor. Federal hükümet tarafından açılan bir dava ve açıkçası hani bu kadar büyük ölçekte bir dava, böyle büyük bir firmaya karşı, bir teknoloji firmasına karşı dava en son yaklaşık 20 yıl önce görmüştük. Microsoft'a karşı açılmış bir davaydı Amerika'da federal hükümetin. Buna federal hükümetin yanında 11 eyalet de katıldı. Yani daha fazla katılanlar da olabilir. Şimdi böyle bir süreç başladı. Yani dünyada Amerika ile Çin arasındaki bu rekabeti tartışırken ki Google da bu rekabetin aslında içerisinde. Yani Google yıllardır hani Çin'de yer alamıyor. Çin'de hani Google'ın hizmetleri kapalı, yasaklı. Bir yandan da tabii farklı, örneğin telefon, akıllı telefonlardaki Google'ın uygulamaları ve bunun için yapmış olduğu anlaşmalar var. Burada Çin malı telefonlarla ilgili oluşmuş bir durum var. Google zaten o işlerin de, o süreçlerin de içindeydi. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıya. Bu birdenbire olmadı tabii ki. Yani Amerika'da uzunca bir süredir teknoloji firmaları, büyük teknoloji firmalarının piyasayı tekelleştirmek yoluna gidip gitmedikleri, bunun için çaba gösterip göstermedikleriyle ilgili tartışmalar sürüyordu. Yani burada hem siyaset alanında hem Yani tüketiciler, tüketici grupları, tüketici lobileri alanında bu tartışılıyordu. Sadece Google için değil. Google tabii en büyüklerden bir tanesi. Yani piyasa değeri 1 trilyon doların üzerinde. Ama burada birçok firmaya karşı işte bunlar Facebook, Amazon, Apple tabii ki bunlar dahil olmak üzere burada bir tekel oluşturup oluşturmadıklarını ve burada tabii en büyük mesele de hani burada oluşturdukları tekelin reklam gelirleri üzerinden hani oluşturduğu durumla ilgili aslında. Çünkü orada bir kar elde ediliyor ve bu kar üzerinde hani bir tekelleşme yoluyla mı bu karı arttırıyorlar şeklinde bir tartışma sürüyordu. Yani sürüyordu derken sadece tartışma da sürmüyordu. Yani geçtiğimiz aylarda hatta hatırlayacaksınız bu bahsettiğim firmalar Google dahil, Facebook, Amazon, Apple bunlar yine Amerika'da Temsilciler Meclisi'ndeki Adalet Komisyonu'nda gidip ifade vermişlerdi. Yani ellerindeki sahip oldukları piyasa gücünü nasıl kullanıyorlar? Tekelleşmeye doğru gidiyorlar mı? Yaptıkları eylemler, uygulamalar acaba tekelleşmeye yönelik mi? Bunlarla ilgili ifade vermişlerdi. Bütün bunların sonucunda şimdi Google'la ilgili bir yasal süreç başladı. Hani bunun doğal bir devamı olarak da aslında bu diğer firmalarla ilgili benzer süreçleri de, yasal süreçleri de bundan sonra görebiliriz. Şimdi tabii şunu da ekleyelim. Yani bu Google hani sadece Amerika'da olan bir durum değil. Google bütün dünyada kullanılıyor. Dediğim gibi Çin'de kullanılamıyor. Çin'de yasaklı. Ama farklı ülkelerde de aslında benzer durumlar yaşamış oldu. Hatta Avrupa Birliği'nde yine Google'a karşı bir yasal süreç söz konusu. Hatta Google burada yine aynı konuda, yani yine tekelleşme konusunda, rekabet kanunlarını ihlal etme konusunda. Burada hatta Google yaklaşık 8 milyar euroluk bir cezaya da çarptırıldı. Şu anda buna itiraz sürecinde. Şimdi evet, burada iddiaya bakacak olursak, yapılan hani suçlamalar, dava açılırken bakacak olursak işte hani Google'ın ne kadar hani pazar büyüklüğüne sahip olduğundan bahsediliyor. Ancak bununla birlikte hani diğer rakiplerin, yani arama motorları alanındaki rakiplerin Google yüzünden burada aslında hani faaliyetlerini sürdürebilmek için ihtiyaç duydukları dağıtım kanallarına, ölçeğe ve ürün tanınırlığına ulaşamadıkları, bunun Google tarafından bloke edildiğiyle ilgili bir şey var. Yani ve bu sayede hani Google'ın bu diğer rakiplerin Google'a karşı bir tehdit oluşturmasını, bir meydan okuma oluşturmasının önüne geçildiği tekelleşme yoluyla iddia ediliyor.
Hatta metne bakacak olursanız şu diyor, şu da söyleniyor. Yani Google burada o kadar büyük bir üstünlük kurmuş ki artık Google sadece bir hani bir firmanın, daha doğrusu firmanın değil, firmanın adı Alphabet tabii ki ama hani bir ürünün adı da değil, sadece artık bir fiil olarak kullanıyor. Hani Google'lamak deniyor. Ve tabii hani Google'ın yapmış olduğu anlaşmalarda burada hani hem rekabet koşullarına, sağlıklı rekabet koşullarına aykırı hem de kişisel verilerin korunması veya işte yani diğer yani kullanıcılarla ilgili hani güvenlik anlamında konularda hani sorun yarattığı şeklinde ifadeler söz konusu. Ve aynı zamanda bununla birlikte tüketiciler açısından da bu durumun hani seçenekleri engellediği, hani tüketiciye seçenek sunulamadığı ve aynı zamanda tabii rakipleri bastırarak inovasyonu da etkilediğiyle ilgili iddialar söz konusu. Şimdi Google'un tabii buna bir cevabı oldu. Hani bunun hani asılsız olduğu ve bu iddiaların tutarsız olduğu ifade edildi. Şu ilgimi çekti. Hani Google'ın cevabında şunu diyor. İnsanlar Google'ı kullanıyorlar çünkü bunu tercih ettikleri için, mecbur kaldıkları için değil veya alternatif olmadığı için değil. Bilemiyorum siz ne düşünürsünüz? Yani Google'ın alternatifi yok mu? Var tabii ki. Başka arama motorları da var. Ama biz niye Google'ı kullanıyoruz hala? Hani bu tamamen bizim tercihimiz mi yoksa oluşan yani bu tırnak içerisinde piyasada oluşan durum mu bize bunu yönlendiriyor? Bu tartışılabilir tabii ki. Ama tabii akla şu soru da geliyor açıkçası. Yani Google yıllardır var. Neredeyse işte herhalde bir 20 yıldır var Google. Ve Google 20 yıldır bu çalışmalarını yapıyor ve hani bahse konu olan tekelci davranışlar aslında daha önce de vardı. Yani işte Google'ın örneğin cep telefonu üreticileriyle yaptığı anlaşmaları biliyoruz. Apple'a örneğin hani Apple'la yapılan anlaşmalar var. Hani şuna yönelik. Apple'ın ürettiği telefonlarda Google'ın ürünleri kullanılsın. Yani fabrika ayarı olarak onlar kullanılsın şeklinde anlaşmalar var. Bunlar da yıllardır yapılıyor. Ve hani diğer sadece Apple'la değil, diğer firmalarla, diğer telefon üretici firmalarıyla da Google'ın aplikasyonlarını kullanmaları için, Google'ın arama motorunu kullanmaları için anlaşmaları var. Hani bunlar da yıllardır var. Hani burada acaba hani bunlar da sakıncalı bir durum mu yaratıyordu? Yani sonuçta bunlar da serbest piyasa şartlarına göre yapılmış olan anlaşmalar. Veyahut bu noktaya gelene kadar hiçbir şey, yani hiçbir sakınca olmadığı, yani niye şimdi bu konusu akla geliyor. Birincisi bu. İkinci olarak ise tabii ki şimdi bence asıl önemli olan konu da bu. Hani bir kere bu zaten bu dava sürecektir. Herhalde yıllarca sürecektir diye düşünüyorum. Sonra itiraz süreçleri vesaire olacak.
Ama diğer konu şu. Dünyadaki bu teknoloji sektörü, yazılım sektörü, aplikasyonlar, telekomünikasyon sektörü, ICT sektörü, bütün bunlar hızlı bir değişim içerisinde. Yani bir taraftan teknoloji hızla gelişiyor. Burada yeni yeni imkanlar çıkıyor ve bu firmalar da en yeni teknolojileri kullanmak, tüketicilere sunmak ve rakiplerinden daima bir adım önde olmak zorundalar. Yani bütün bu zaten Google'la ilgili yaşanan sürecin temelindeki konu bu. Bir yandan böyle bir durum var ama diğer yandan da siyasi ve jeopolitik konular üzerinden şekillenmekte olan hani daha böyle dışlayıcı, daha kutuplaştırıcı bir durum da var. Yine bu alanda, teknoloji alanında. Şimdi bütün böyle bir aslında bir paradoks içerisinde olan bir yapıdan bahsediyoruz. Bunun içine bir de bu şirketlere karşı gelmiş olan işte yargı süreçlerini ekleyeceğiz. Hani bunlar bu şirketleri nasıl etkileyecekler, uluslararası rekabeti nasıl etkileyecekler ve bu alandaki teknolojik gelişimi nasıl etkileyecek bütün bu? İşte bence önemli olan bundan sonraki dönemde bunları takip etmek olacak. Yani bir taraftan Amerika ile Çin arasındaki ticaret savaşları diğer ülkelerin de dahil olduğu ve teknoloji savaşları ve bir yandan da büyük teknoloji devlerine karşı kendi ülkelerinde dahil olmak üzere hani açılmış olan davalar ve yargı süreçleri ve açıkçası çok ilginç bir duruma doğru bütün bunlar bu sektörü sürüklüyor diye düşünüyorum.
CRI Türk.